MasterChef Türkiye yarışmacıları program süresince İstanbul'da özel olarak tutulan bir villada veya geniş bir konaklama tesisinde birlikte kalmaktadır. Yarışma formatı gereği yarışmacılar hem çekimlere yakın bir lokasyonda bulunmalı hem de günün büyük kısmını birlikte geçirerek programa tam zamanlı odaklanmalıdır. Bu nedenle yarışmacılar izole bir ortamda dış dünyayla sınırlı iletişim kurarak yaşamlarını sürdürürler. Kaldıkları yer genellikle Acun Medya tarafından organize edilir ve gizlilik esaslarına büyük önem verilir. Bu villada yarışmacıların hem dinlenmeleri hem de bir arada yaşamaları sağlanır. Evin konumu genellikle açıklanmaz ancak İstanbul'un Beykoz ya da Sarıyer gibi ormanlık ve izole bölgelerinde olduğu düşünülür. Yarışmacıların cep telefonlarına erişimi çoğu zaman kısıtlıdır ve sosyal medya kullanmaları da yasaktır. Bu durum yarışmanın gidişatını dış etkenlerden korumak ve sürpriz unsurlarını bozmayacak şekilde ilerlemesini sağlamak içindir. Villada kamera sistemi bulunmaz. Dolayısıyla yarışmacıların yaşadıkları özel anlar ekrana yansımaz. Ancak zaman zaman YouTube içeriklerinde veya Instagram paylaşımlarında villadan kısa görüntüler paylaşılır. Kaldıkları yer, yarışmacıların stresli yarışma temposu dışında nefes alabilecekleri bir alan olarak planlanır. Tüm ihtiyaçları yapım ekibi tarafından karşılanır ve güvenlikleri de yine ekip tarafından sağlanır.